Aleykum bi kıyamil leyl fe innehu da'bu salihine kablekum. Yani buna devam edin. Bu sadece benim ümmetimin değil, önceki ümmetlerin de bu adetiydi. Onlar da bunu kılarlardı. Onunla Allah Azze ve Celle'ye yaklaşırlar. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önceki milletlerden, ümmetlerden devam ediyor. Kendisi de bu mübarek namazı hiç bırakmadı. Ayakları yarıldı ama yine o halde kalktılar, kıldılar. Allah Teala bize de bu namazın zevkini ihsan eylesin.
Amin.
Evet.
فإذا فعلتم ذلك أياما يرجى أن تتيسر المداومة على ذلك من غير تكلف.
Bunu günlerce yaparsanız neyi yapıyorsunuz? Birine diyorsun ki ben kaldır arkadaşım. Etrafta askerleri var tabii, onlara diyor. Ama siz arkadaşa diyordunuz, ona da gerek yok. O da arkadaşlarınıza diyorsunuz ki telefonu kuruyoruz, kalkıyoruz. Bunu yaptığınız zaman Allah Teala'nın inayetiyle o zaman günlerce devam edince sonra buna devam etmek çok kolay olacak. Bir daha bırakamayacaksınız. Alıştığınız zaman bir daha bırakamayacaksınız. Hiçbir ağırlık olmadan devam edeceksiniz. Ya adam harama alışıyor da sonra haram ya, hem de zararlı değil mi? Sigara ne? Haramdı. Eski fukaha haram demedi. Diyenler vardı ama demeyenler de vardı. Fakat şeriat bize ne diyor? Sen kime soracaksın? Ehline soracaksın. Fukaha sigara haram mı değil mi kime soracak? Doktora soracak. Doktorlar ne diyor? İhtilaf eden bir kişi yok. Öldürücüdür bu diyor. Peki Allah Teala ne buyuruyor? Ve la taktulu enfusekum. Kendinizi öldürmeyin diyor. Can emanet diyor. Dolayısıyla biri sigara içiyorsa, doktorlar haram, bedene zarar veriyor, öldürücü diyorsa, o zaman fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemûn. Bir alanda fetva verirken ehli zikre soracak. Bedenle alakalı bir konuda fukaha içtihat ederken kime soracak? Doktorlara soracak. Bütün kitaplar böyle yaptı. Müçtehitler böyle yaptılar. Onun için nedir bugün sigara? Haram kardeşim.
Eskiden haram değil diyenler vardı. Niye? Çünkü o zaman sigaranın zararı bugün olduğu gibi bilinmiyordu. Dolayısıyla onların fetvası ile bugün amel edilmez kardeşim. Fıkıh budur. Buraya niye geldiniz? Fıkıh okumaya geldiniz değil mi? Hayatı fıkha uyduracağız. Fıkıh hayatı uydurursak o zaman ilme ihanet ederiz kardeşim. Burada ne yazıyorsa biz ona göre amel edeceğiz. Başta okumuştuk. İmam Rabbani Hazretlerine zekat geliyor. Kime gönderiyordu? Kime gönderdi? Hidaye okuyan talebelere gönderdi, değil mi? Dervişler yanındaydı. Ne dedi? Her ne kadar onlar gururlarına mağlup olsalar da bu ümmeti onlar kurtaracaktı. Derviş kendini kurtarır. Eğer şeriata uygunsa tekkesi. Ama ehli ilim ümmeti kurtaracak. Yanında derviş var. Zekatı medreseye gönderiyor İmam Rabbani Hazretleri. Nereye giderse gitsin yanında ne var? Neyle gidiyordu hep? Ne var? Hidaye var. Tasavvufun genel kurmayı değil mi İmam Rabbani Hazretleri? Yanında hidaye var. Bir meselede ihtilaf olursa evlatlarım açın hidayeden. İmam-ı Merginani Hazretleri'nin hidayesinden o bahsi okuyun bakalım. Tasavvuf şeriata uyacak. Uymuyorsa bir hikmeti, bir kıymeti yok. İhya etmez, ifsad eder. Öyle. Bu bize, niye bunu okuyoruz? Tasavvufu şeriata göre nasıl anlarız onu okuyoruz kardeşim. Onun için mektubat çok mühim bir kitaptır kardeşim. Hepinizin elinde kitabı olacaktı. Çoğunuz aldı ama bir kısmında da göremiyorum. Bunları hep yazın üzerine ki yarın gittiğiniz yerlere mektubatla giderseniz o zaman tekfirci hareketler olduğunuz yerde söner. Sizinle şeriata uygun bir tasavvuf gördükleri zaman bir şeye itiraz edemezler. Ne yapacaklar? Teslim olacaklar. İşte İslam budur diyecekler. Biz mektubata bir sınıfta başladık. Değil mi? Bu kardeşlerimin sınıfında başladık. Çünkü Arap beldelerinde görmüşler, okumuşlar. Tasavvufa bakışları değişikti.
Ama İmam Rabbani Hazretleri'nin sınıfta okumaya başladık. Elhamdülillah dediler ki şimdi tasavvufa bakışımız değişti hocam. Buradalar. Onlar hoca oldular şimdi. Doğu Türkistanlı kardeşlerim. İmam Rabbani Hazretleri bizim tasavvufa bakışımızı değiştirdi dediler. Niye? Kendi beldelerinde tasavvuf eşittir hurafe olmuştu. Mısır'da bunu gördüler. Fakat İmam Rabbani Hazretleri'nde tasavvufun şeriata tam bir mutabakatını görünce şimdi evinden çıktı, mektubatı dinlemeye geldi. Onunla o münasebeti görünce Allah Teala İmam-ı Rabbani gibi Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetine ittibayı bize nasip eylesin. Biz İmam-ı Rabbani'yi seviyoruz. Onun gibi olmayı istiyoruz. Ama o o olduğundan değil. O her ameliyle Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ittiba ettiğinden istiyoruz. Yoksa İmam Rabbani Resulullah Aleyhisselam'a ittiba etmese ne kıymeti olurdu? Hiçbir kıymeti olmaz. Şeyh, tasavvuf, sünnet seniyeye ittiba edecek. İttiba merkezi olacak. Yoksa yok kardeş. İfsad eder, ihya etmez.